Merhaba, selam canım. Nasılsınız? Yay burcu. Hoş geldin. Ağustos ayı bakımıdır. Hadi bakalım eller yorumlara gitsin. Ağustos ayı seni neler bekliyor? Bir bakalım. Peki içini açayım da böyle bir yorum yapayım. Kısmetler damlıyor da damlıyor. Bir şeye bir yanlı ağırlık veriyorsun. O açıda kalıyorsun. Evet canım benim. Şimdi arada biriyle aranda böyle bir mum yanıyor. Aşk ateşi alevleniyor diyebilirim. Eksik kalmış duyguların tamamlanır demek bu. Ve şimdi kalbinizde bir soru işareti kalmış belli. Kalbindeki soru işaretine evet cevabı alabilirsin. Ve burada bir insanla görüşüyorsun, konuşuyorsun da bu insan sanki senin tam istediğin ayar değil gibi. Biraz fabrika ayarları bozulmuş gibi. Yani çok donanımlı bir insan olmayabilir. Bu açıdan bu insanın herhangi bir durumundan kendine bir pay çıkaramayabilirsin. Şu tarafa bakıyorum. Güzel bir yolun açılmış. Burada bir bak horozun ötüyor. Yeni iş, kariyerde olumlu gelişmeler seni bekliyor diyebiliriz. Ya, fırtınalı zamanlardan geçtiysen o fırtınalı zamanlar durulmuş. A harfi var, Y harfi var. Şimdi Y yol ayrımı, A aşk üçgenini içerir belki. Ama tabii ilk sıralarda olacağın bir anlamı da taşıyor. A harfinden baş harfi A olan bir kimse varsa onunla bir münasebetinin artacağını söylüyor. Biraz açıkçası toprak enerjisi yansıtıyor bu insan. Sonra Ağustos'un üçlü günleri şanslı sayılırsın. Demek buradaki görüntü 3, 13, 23. Bak böyle bir kanat açılmış, bayağı bir gerilmişsin. Yani değişik gelişmelere hazırsın.
Kendini hazır hissedeceksin. Belki biraz koruma içgüdüsüyle davranacağın şeyler olabilir de daha çok senin korumak istediğin şeyler ön planda olacak. Ama şöyle bir kanat, bir bu tarafa bir bu tarafa bak. Kanat açmış mısın? Özgürlüğün ilk adımları diyebilirim. Yani tüm kanatlarını açıp özgür olduğunun farkına varacaksın yani. Belki çalışmalar yaparken. Yani bu başına buyruk ol, tek başına şunları şöyle yap değil. Yani bir özgün tasarımlar belki, özgün olmak belki, hayatına farklı dokunuşlar getirmek. Yani her özgürlük alanında birilerini istemiş, birilerine baş kaldırış var mı? Tartışılır. Şu görüntü sonradan böyle telefonu andırdı sanki. Bak. Haberin gelebilir. Bu yani belki de bir haber alacaksın, bir şey olacak da. Etkin ya bir süreç senin için tamamlanmış olacak. Bir diğer sayfaya geçmek gibi görülüyor. Hani böyle karışıklıkların, zıtlıkların da bitmesini içerir. Şurada ben bir şey daha gördüm. Bir sandalye böyle aşağı doğru düşüyor gibi. Yani sağlam bir zemin olarak düşündüğüm bir şeyler vardır elbet. Ama bu sağlam zemin her zaman yani seni güvende tutar mı bilmem ama şöyle bir şey var. Hak edilmeyen bir yerde oturan bir insan var. Bunun sen olduğunu sanmıyorum. Bu hak etmediği bu şeyi şeyden oluyor. Bakalım yılanlar. Yılana bir artı işareti götürüyorsun. T harfleri, artı işaretleri. Şifa getirmen gereken durumlar var. Şifanı bulman gereken durumlar var. Ve artıya artı katmak pozitifliğinizi artırmak anlamını taşır. Böyle bir görüntünüz görünüyor. Birçok yere açılmış olarak gördüm sizi. Bir o yanı, bir bu yanı, bir şu yanı. Gereksiz yere enerji yitimi var gibi ve buna bağlı olarak da sanki konsantrasyon eksikliği yaşıyorsun. Onun için niyetlerinin arka planında çalışan hissiyatlara önem ver. Niyetine önem ver. Arkasında dur. Odağını bozma. Bu şekilde daha güzel, daha anlamlı çalışmalar yapacaksın. Başarı da ardından seni destekliyor diyelim. Evet, ilişkide böyle saygının, sevginin yerini şiddet aldı. Psikolojik belki başka ya da işte anlaşamıyoruz ya da zıtlaşmalar var. Ne olursa olsun burada sanki uygun denge kurulmuş. Yani bir güç ortamı, o güç ortamında dinlenmeye çekilmiş gibisin. Bir sebepten, yani illa ilişki olmayabilir. Bir sebepten gözünü korkutacağın birileri görünüyor. Ya da bir çok aşırı korumacı tutum nedeniyle ilişkide gerginlik veya bir küs bir barışıksınız. Buna dikkat çekiyorum. Uygun denge geldiği vakit bak bu iki insanın sadakati zaten sonsuz çıktı. Beraberlik var. Evet, gördüklerimiz bunlardı. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın canım.